Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere FPS Encounter adlı silah oyununu oynayacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar oyunumuzun sesini ayarlayalım. Oyunumuzun menüsü bu şekilde arkadaşlar. Ben size bunu ayarları göstereyim. Arkadaşlar ayarları buradan dilimizi ayarlayalım. Son ayarları da arkadaşlar. Şu anda ayarlanamıyor. Arkadaşlar buradan ayarları. Evet arkadaşlar. Buradan diller, buradan da arkadaşlar Google Play hesabınızı bağlayarak buradan da başarılarınızı kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Böylece bu oyunu silip tekrardan yüklediğinizde başarılarınız falan aynen geri geliyor. Arkadaşlar müziğin sesini tonunu ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Evet arkadaşlar. Buradan da müzik falan girebiliyorsunuz. Şu anda 5300 lira paramız var arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan da silah alabiliyoruz. Elimizdeki bu silahları göstereyim arkadaşlar sizlere. 1, 2, 3, 4, 4. Arkadaşlar toplam 4 tane silahımız var. Bir tane de elde olduğunu sayarsak. Arkadaşlar dediğim gibi burası mağaza. Arkadaşlar buradan da para alabiliyoruz bu şekilde. Ama bunlar gerçek paralar arkadaşlar. Reklamsız oynayabilmek için. Arkadaşlar bu arada internetiniz açıkken oynadığınız zaman reklam giriyor. O bakımdan dolayı reklamı kapatmak isterseniz buradan reklamı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar buradan da medikit alabiliyorsunuz arkadaşlar. Silah çatışırken kullanmak için adrenalin. Evet arkadaşlar size menüyü tanıttık. Birinci gün ödülümüzü de aldık arkadaşlar. 5500. Arkadaşlar bu da oyuncu profili. Burada bu şekilde. Arkadaşlar silahımız bu şekilde.
1. Arkadaşlar şu anda mevcut silahımız bu. Bununla bu arkadaşlar ikisi ücretsiz olarak geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13 tane silah paralı olarak geliyor arkadaşlar. Onları siz kendiniz satın alıyorsunuz. Buradan da arkadaşlar kalan güç, her silahın farklı farklı güçlerini gösteriyor bize. Hazırsanız videomuzu geçelim. Arkadaşlar hangi yerde oynayacağımızı soruyor bizlere. Ben bu mekanda oynayacağım kardeşim. Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar 30'a kadar seviye var burada. 1'den 30'a kadar. Arkadaşlar oyunu oynamadan önce birinci seviye bir test ettim arkadaşlar. Oyun güzel arkadaşlar bu arada. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim. Ufak bir aksaklık oldu. Harita eklemiş arkadaşlar. Neyse oyunumuza devam edelim. Adam yaklaştı arkadaşlar. Arkadaşlar buradan yeni silahımızı aldık. Buradan arkadaşlar mermi gitti. Adamın gözünden girdi arkadaşlar. İkinci seviyede bitirdik. Ödülümüzü gösteriyor arkadaşlar burada. Arkadaşlar 5500 toplam 5600 lira para kazandık arkadaşlar. Buradan ekstradan iki kere reklam izleyerek de para kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi böyle gösteriyor ya, buradan aynı bölümü bir daha da oynayabiliyorsunuz arkadaşlar kazandıktan sonra. Onun da size bilgisini vereyim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar AVM'mizi de alalım.
Benim vuracaksınız lan siz. Evet arkadaşlar, adamları vurduk. Oo, arkadaşlar mermi gidiyor gidiyor. Oo. Adamı öldürdük. İkinci seviyede bitmiş oldu arkadaşlar böylece. Yine arkadaşlar aynı 5600 lira para. Arkadaşlar dün bu oyun videosu daha çekmiştim arkadaşlar. Bugün de çekiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi oyun videosunu arkadaşlar her oynadığım silah videosu arkadaşlar YouTube'a yüklerken oyunun ismini açıklama kısmına koyuyorum. Bunu da koyacağım arkadaşlar. Oyun durdurduğum zaman bu şekilde oluyor. Durduğunda da müziğini ondan sonra her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da tekrar yapabiliyorsunuz. Tekrar yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Adamlar teker teker öldürdü. Adamlar geldi. AVM'mizi aldık. Yine aynı Öldürdük arkadaşlar. Bakalım burada artık var mı? Ne yazık ki yok arkadaşlar. Of, kurşun gitti. Adamın karnına girdi arkadaşlar kurşun. Böylelikle oyunu kazanmış olduk. Arkadaşlar muhtemelen bu ikinci elimiz. Bir 10 15 daha 15 elde oynarsak arkadaşlar toplam 18 yapıyor. Yani 18 toplam 18 el oynayıp bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Şu anda bu dördüncü el arkadaşlar. Geriye kalıyor 14 tane. Adrenalin de alalım buradan. Gerilim müzikler de çalıyor arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar böyle bir normal silah, bu tabancayı hem normal tabancayı arkadaşlar hem de normal taramalı tüfeğe geçebiliyorsunuz. Öldürdük.
Move in! Reloading! They broke cover! Coming this way! Reloading!
Tabancayla arkadaşlar adamı vurduk.
Keep fire on their HQ! Shoot every last one of them!
Evet arkadaşlar. Bir adamı daha öldürdük.
Fire away! Cover me!
Ben adam böyle elek gibi delerim oğlum. Siz ne diyorsunuz lan? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan?
They broke cover!
Akıllı olacaksınız birader. Öyle gevşeklik yapmaya gerek yok.
Dördüncü elimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi sırada 5. el var ya. Bir ana menümüze girip kaçıncı seviyede olduğumuzu bir bakalım arkadaşlar. 6. seviyedeymişiz arkadaşlar. 6. seviyeye devam. Evet arkadaşlar. Aha. Adamlar görür görmez ateş etti lan. Arkadaşlar buradan silahımızı alalım. Gel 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 gel. Gel gel. Adamları öldürdük arkadaşlar.
Keep fire on their HQ! Watch out!
Hadi lan, hadi hadi hadi. Adamları öldürecek. Adamları öldürüyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Bu 5. el arkadaşlar. Uf, adamın kafasına girdik.
Fire away!
Evet arkadaşlar, adamları yavaş yavaş
Take that!
yok ediyoruz arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar oyunumuzun müziğini ayarlıyoruz. Oyunumuzun müziğini de ayarladık. Of. Anam. Anam anam anam. Bu seviyeyi de bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplam 8300 lira para kazandık.
You want some of this? They broke cover!
Şu anda tekrardan devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, ufak bir aksaklık sonucu tekrardan devam ediyoruz. Bu arada müzik seviyesini 39'a getirelim arkadaşlar.
Take that!
Of, adam birini daha öldürdü.
Take that!
Üf, adam merdivenlerden yuvarlandı düştü.
Coming this way!
Gel buraya gel. Gelsenize lan, korkak gitmiyor. Adrenalin zorunlu düşmanı biraz.
Reloading!
Gel buraya gel gel gel.
Get to cover! They broke cover!
Silah. Yeni silahımızı aldık arkadaşlar. Adamları yavaş yavaş öldürüyoruz. Bu arada arkadaşlar tam aşağıda şöyle yükseklik var arkadaşlar. Şöyle
Get to cover! Cover me!
geleceğiniz varsa göreceğiniz var.
Cover me!
Neyse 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 de değmez ya. Arkadaşım ne yapıyorsun sen?
Cover me!
Arkadaşlar otomatik vurma da var bunda. Otomatik vurmayı kapattık arkadaşlar. Kendi vuracak şimdi. Otomatik vurmayı da açtık.
You want some of this?
Otomatik vurmayı kapattığımız zaman arkadaşlar hem sol hem sağda da hem sağdan da vuruyoruz, soldan da vuruyoruz.
They broke cover!
Bu şekilde.
Keep fire on their HQ!
Açtığımız zaman bu şey vuruş oluyor.
Kill!
Buradan zıplıyoruz arkadaşlar.
Cover me!
Gördüğünüz üzere. Buradan da yakınlaştırma var.
Watch out! Move it! Reloading! Move it!
Allah Allah. Adam yuvarlandı düştü lan.
Shoot every last one of them!
Neyse arkadaşlar şöyle kenara çekilmek.
You want some of this?
Of of. 5. elimizde oynadık. Of. Bu eli de bitirdik. Yeni silahımızı aldık buradan. Oo. Para da iyi arkadaşlar bu arada, 11.500. İdare eder.
Shoot every last one of them! Get to cover!
Neredesiniz lan? Hadi lan, hadi hadi hadi. Anda adamları vurduk.
Cover me! Reloading!
Evet arkadaşlar. Adamları öldürelim. Adrenalimizi de aldık. Bir daha alalım.
Keep fire on their HQ!
Yeni silahımızı da aldık.
They broke cover!
Adam geliyor geliyor geliyor.
You want some of this? They broke cover!
Adamı gördüm.
Reloading!
Gel buraya, gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Adamı da öldürdük. Headshot girdi.
Move! Reloading! Kill! They broke cover!
Bu video arkadaşlar muhtemelen akşam 10.30 gibi yayında olur.
Keep fire on their HQ!
Çünkü ilk gösterim olarak yayınlayacağım bunu. 22.30 gibi yayında olur arkadaşlar. Takipte kalın.
Get to cover! Reloading!
Baba bak, ben yaklaştıkça adam geri geri gidiyor. Bu seviyeyi de bitirdik arkadaşlar. 6. yeri bitirdik. Şimdi sıra 7'de. 11.200. Eyvallah.
Tekrardan devam edelim arkadaşlar.
Get to cover!
Adamları yavaş yavaş vuruyoruz arkadaşlar. Ama yoruldum yani. Bu kadar adam vurmaktan.
Keep fire on their HQ!
Bak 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 bak. 3 kişi lan bir de.
They broke cover!
Lan ben 3 adamı nasıl vuruyorum ya? Vurduk lan sahi.
Fire away!
Bak gene geldi. Adalet mi ya? Yürüyün gidin lan siz ben size. Bak bir iki kişi daha geliyor. Oğlum siz sıkıntılı mısınız lan?
They broke cover!
3 kişi mi vuracaksınız beni illa? Sıkıntılı, sıkıntılı ipneler ya.
Watch out!
Arkadaşlar harbi yoruldum ya adamları vurmaktan. Ama değecek yani.
Get to cover!
Sonuçta maç oynuyor. Oyun maç oynuyoruz burada ya.
Coming this way!
Ulan çıkmaz sokak ya.
They broke cover!
Mekanın içerisinde aradan vuruyoruz şu anda. Of, adamın kafasını deldi. Belli de olmaz arkadaşlar. 18'e kadar. Arkadaşlar bu sefer 12 oynayalım ama bir dahakine söz arkadaşlar. 18 oynayacağız. 18 el. Şu anda bu 8. Bir 4 el daha oynadık mı tamam. Hadi hadi.
Get to cover!
Hadi hadi hadi. Adam öldürdük şimdiden bir tanesini.
You want some of this? Move!
Hayırdır birader, sen kim vuruyorsun?
Shoot every last one of them!
Lan bak.
Keep
Azı gibi 3 kişi yine lan.
Kill!
Lan siz bela mısınız oğlum? Bela mısınız lan siz benim başıma? Bak iki kişi daha geliyor.
Move in! Reloading!
Allah avradını, kaç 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 kaç. Adamlar bize yelek yaptı. Lan çıkmaz sokağa geldik.
Fire away!
Headshot. Çok iyi.
Shoot every last one of them! Kill! Reloading! Get to cover! Move in! Move in!
Evet arkadaşlar.
Take that! Shoot every last one of them!
Gel gelin bakalım buraya, gelin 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 gelin.
Shoot every last one of them!
Şimdi ananızı laciverte boyayacağım.
Take that!
Lan.
Reloading! Watch out!
Ya hadi lan.
You want some of this? You want some of this?
8. Neyse arkadaşlar, bu son el olsun. Devamlı arkadaşlar bir sonraki videoya. Şimdilik bu kadarını çekelim. Ama yine arkadaşlar 8 el falan oynadık yani. Nasip de var ki arkadaşlar 12 veya 18. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. 8 ele gücümüz yetebildi.
Reloading!
Telefonumuzu sessiz alalım. Arkadaşlar bir sonraki bir oyun videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi herkese iyi seyirler. Hoşça kalın diliyorum herkese.